Sıradaki konuğumuz ortodonti uzmanı Doktor Ömer Polat. Ömer Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yayınımıza katıldığınız için öncelikle teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Malum işte evimizde karantinada mümkün olduğu kadar durmaya çalışıyoruz. Ve böylelikle de bu süreci atlatmaya çalışıyoruz.
Evet, bu Covid-19 salgının olduğu günlerde aslında bu günlerde acil diş tedavileri devam ediyor mu?
Siz nasılsınız?
Ya da diş tedavileri ne durumda? Neler yapıyorsunuz, neler yapmıyorsunuz? Bu konuyla ilgili bir bilgi verebilir miydiniz?
Evet, şimdi şöyle, öncelikle tabii Covid-19 pandemisiyle ilgili herkes mümkün olduğu kadar şu an önlem almaya çalışıp bu sürecin atlamasını bekliyor. Tabii keşke böyle bir salgın olmasaydı, keşke can kayıplarına neden olmasaydı. Fakat biz acaba bundan nasıl ders alabiliriz, neler çıkartabiliriz diye düşünecek olursak birçok insana da ciddi faydalar kattığını düşünüyorum. Ağız sağlığında da eklenmesi gereken şunlar var. Normalde biliyorsunuz günde 2 defa diş fırçalaması yapılması gerekiyor ama el yıkanması zaten gerekiyordu ama buna dikkat edilemiyordu belki. Ağız sağlığında aynı şekilde dikkat edilemiyordu. Burada korona ağız ve burun yoluyla bulaşan bir virüs olduğu için belki diş fırçası veya diş macununun virüse etkisiyle alakalı bir henüz çalışma olmasa bile en azından mekanik olarak dilde ve diş aralarında tutulmasını engelleyip ağızdan uzaklaştırma adına evden çıkarken veya evdeyken sürekli olarak günde en az 3 defa dişimizi ve dilimizi fırçalayıp muhtemel bulaş riskini azaltmaya çalışmak lazım. Aynı zamanda da
Peki özel bir etken madde içermeli mi? Kullandığımız macun, solüsyon.
şu an bununla ilgili bir çalışma yok ama muhakkak çalışıyorlardır bu konudaki bilim insanları. Çünkü bu koronanın ne kadar süre hayatımızda olacak şu an öngörülemiyor çok fazla. Kısa bir zamanda da geçecek gibi durmuyor. O yüzden bununla ilgili çalışmalar muhakkak olacaktır. Allah'tan koronavirüsü kolay öldürülebilen bir virüs. Savunması mekanizması çok güçlü olmayan zarflı bir virüs. Öyle olduğu için birçok etken madde var buna etkili olan. Eminim diş macunlarına da bununla ilgili çalışmalar yapılacaktır. Ama şu an mevcut diş macunlarında böyle bir bilinen etkisi yok. Tabii bir de burada bizim konumuz olan ağız ve diş sağlığı ilgili tedaviler var.
Şimdi malum mümkün olduğu kadar karantinada kalmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar bulaş riskini minimumda tutmak için evden çıkmamaya çalışıyoruz ama burada acil tedavi ihtiyacı olan insanlar var. Bununla ilgili Sağlık Bakanlığı da zaten bir bildirge yayınladı. Burada işte gece uyutmayan veya ağrı kesici bile içseniz geçmeyen ağrılar, diş kırıkları olabilir, travmaya bağlı, düşme, çarpmaya bağlı olarak olabilir, diş çürüklerinden dolayı olabilir. Böyle ağrınız varsa muhakkak bir diş hekimine gitmelisiniz. Çünkü bu evde kalarak çözebileceğiniz bir problem değil ve evde kaldıkça diş çürüğünün daha büyümesiyle daha büyük problemlere neden olabilir. Biz bu anlamda diş kliniklerin büyük bir çoğunluğu hizmet vermeye devam ediyoruz. Bunun haricinde protez varsa protez kırıkları olabilir veya periodontal problemler olabilir. Periodontal yani diş etinizde ve çevresinde apse, şişlik, iltihap gelmesi gibi problemler olabilir. Dişlerinizin sallanması gibi problemler olabilir.
Evet.
Bunlar ciddi ve ötelenmemesi gereken problemlerdir. Bu gibi durumlarda diş hekimine başvurmanız gerekir. Yine 20 yaş bölgesinde ağrılar olabilir, şişlikler olabilir. Bunlar ağrı kesiciyle veya uzaktan müdahaleyle geçemeyecek problemler olduğu için hastalarımızın diş kliniklere başvurmasını istiyoruz.
Evet. Tabii bu sorunlar
Aynı zamanda da ben bir ortodonti uzmanı olarak. Buyurun.
erken dönemde müdahale edilmezse uzun vadeli belki de geri dönüşümsüz sorunlara da yol açabilecektir.
Tabii ki. Aynen öyle. Yani burada korunabiliyorsak eğer, korunmayla ilgili yeterli bilgilendirilmişsek eğer, ki ben birazcık bahsedeceğim. Gerçi çok fazla bilgi var. Yani genel olarak değil ama ağız sağlığından en azından bahsedeceğim. Kliniğe gelip bu tedavilerin olması daha büyük bir zararın önüne geçilmesi adına gerekli. Yine ufak şeyi de ekleyecektim. Ortodonti uzmanı olarak da braket takan, diş telleri takan hastaların eğer diş telleri kopmuşsa, batıyorsa, yanağında yara ve travmayı oluşturmuşsa bu gibi durumlarda diş kliniklerine başvurmaları, uzmanlarına başvurmalarını şiddetle tavsiye ediyoruz.
Peki Ömer Hocam, şunu da merak ediyorum. Şimdi koronavirüs gerçekten bize çok şey öğretti hayata dair.
Evet.
Hayatın dışında da iş dünyasında, iş hayatımızda, profesyonel iş hayatımızda da çok şey öğretti.
Evet.
Kliniklerimizdeki hijyen kurallarını, dikkat ettiğimiz şeyleri herkes bir gözden geçirmeye ve değiştirmeye başladı.
Revize et.
Bir ortodonti uzmanı olarak diş kliniğinde uyulması gereken hijyen koşullarını nasıl görüyorsunuz bu süreçte?
Evet.
Çünkü hastalarımıza sıkıntılı bir durumunuz varsa diş hekiminize başvurun diyoruz ama gittikleri yerde nelere dikkat edilmeli hijyen açısından?
Evet, bu çok güzel bir soru oldu. Teşekkür ederim. Şimdi tabii ki diş hekimliği bu konudaki yayılımını en büyük tetikleyecek en büyük risk faktörü olan meslekler içerisinde. Çünkü biz direkt ağız içerisinde çalışıyoruz ve ağızda çalışılan bazı cihazlar aerosol yani damlacıklar püskürterek ortamda bulaşma riskini maksimum seviyeye çıkartabilen bir mesleğimiz var. O yüzden diş hekimliğinde bilhassa önemli önlemler alınması gerekiyor ve bunu da biz artık profesyonel meslek hayatımızın standartlarını değiştirerek ömür boyu devam ettirmeyi düşündüğümüz bazı değişiklikler yaptık. Öncelikle biz kliniklerimizde şunu uyguluyoruz. Hem ortodonti olarak değil, genel diş kliniklerin tamamında zaten yapılması gerekiyor. Öncelikle zaten rutin olarak maksimum hijyen ve dezenfeksiyon kurallarına uyulması gerekiyor. Bunlar aynı şekilde eskiden olduğu gibi devam ediyor.
Evet.
Yani günlük bütün klinik tamamen temizleniyor. Toplu kullanım alanları, bekleme alanları ve WC'ler gibi alanlar günde birkaç defa hijyen açısından temizleniyor. Bunlar rutin olarak devam etmekle birlikte buna ekstra olarak kliniğimizde kullandığımız bir dezenfektan ürünü var ki bu hipokloröz asit kullanıyoruz biz. Hipokloröz asit tamamıyla vücudun da akyuvar hücrelerinde ürettiği bir maddedir. Suyun elektroliz edilmesiyle meydana geliyor ve tamamıyla vücuda, bünyeye zararsız bir maddedir. Ve oksijenle buluştuktan sonra su olarak tamamen ortamdan tortusuz uzaklaşabilen bir madde. Bu hipokloröz maddesi, asit maddesi virüse temas ettiği anda onu oksitleyerek öldürmesini sağlıyor. Anında etkili bir madde olduğu ve insan sağlığına herhangi bir zararı olmadığı için biz bunu kliniklerimizin rutin kullanımına almış durumdayız. Bunu hem biz ağız gargarası olarak kullanabiliyoruz. Bununla yapılmış onlarca bilimsel çalışma var.
Evet.
Hem yaraların iyileşmesinde kullanabiliyoruz. Yine başka genel tarım alanında da ilaçlamaların zararlarından kurtulmak için, zararlı bakterilerden kurtulmak için de kullanılan başka alanları da var. Biz kliniğimizde bütün alanları, bilhassa çok teması olan kapı kolları, musluk gibi alanları günde birkaç defa olmak üzere ULV cihazlarıyla, yani sislemi buharlama cihazlarıyla rutin temizliklerini yapıyoruz. Bunun haricinde klinik tedavi ettiğimiz odalarda hastalarımız gelmeden önce ve hastalarımız çıktıktan sonra muhakkak yine bu ULV cihazlarıyla hem klinik hava ortamı hem de ünitler, yüzeyler dezenfekte ediliyorlar. Ve bir miktar bekleme süreci, havalandırma süreci geçirdikten sonra yine hastayı alıyoruz.
Evet.
Bunu yapabilmek için de tabii ki, buyurun.
O zaman çok hijyenik koşullarda hasta kabul ediyorsunuz yani.
Tabii dahası da var. Bir de şu önemli. Bakın biz diş kliniklerine biraz önce söylediğim gibi cihazlarımız su püskürterek ağızdan aerosol oluşturuyor. Burada biz diş koltuğunun kullandığı su tanklarına bu hipokloröz asidi uygun ppm, ağızda kullanılacak ppm seviyesinde doldurmuş vaziyetteyiz. Öyle olduğu için baktığımız hasta COVID-19 taşıyıcısı olan bir hasta olsa bile direkt ağzına verdiğimiz o sıvıda hipokloröz asit bulunduğu için ve temas anında direkt virüsü öldürdüğü için bulaş riskini minimuma indiriyor.
Evet.
Bu da bunu artık meslek hayatımızda rutinine aldığımız başka bir önlem.
O zaman
Bunun haricinde bir de buyurun.
izleyicilerimize şöyle diyebiliriz aslında. Diş problemlerinizi ertelemeyin. Hijyen koşullarına uyan Diş kliniklerine, diş hekiminize başvurabilirsiniz diyelim.
Tabii ki. Tabii ki bunun gibi önlemleri alan, bunlara dikkat eden, hassasiyet gösteren, yine N95 maskeler, işte tulumlar, gerekli siperler kullanılan, önlemler alan kliniklerde tedavi olmak gerçekten maksimum koruma almışsa eğer bulaş riskiyle ilgili korku içerisinde olmamanız gerekir bu anlamda.
Evet Ömer Hocam, gerçekten çok faydalı bir sohbet oldu. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim.
Siz de kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sağlık kontrol programında sonuna geldik. Bir sonraki sağlık kontrol programında görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.